bir Kasım seçimleri öncesinde hükümet bir dizi vaat verdi. Bu vaatler gerçekten uygulanması zor vaatlerdi. Siyasiler seçim öncesinde verdikleri sözleri ya unuturlar ya zamana yayarlar. Bu ülkede uzun yıllar bitmeyen projelerin çöplüğü haline gelmişti. Bolu Tüneli yıllarca unutuldu. Ankara Ayaş Tüneli hala depo olarak kullanılıyor. AK Parti hükümetlerine kadar başlamış hiçbir büyük proje yapılamadı. AK Parti iktidara gelince Sayın Erdoğan bir ilke imza atarak hizmetlerin bitiş tarihini açıkladı. Çok büyük projeler verilen tarihten önce bitirildi. Bu hız bizim toplum olarak alışık olmadığımız bir durumdu. Erdoğan döneminde havaalanları, üniversiteler, hastaneler, duble yollar, okullar yani dev projeler yapıldı. Siyasete hizmeti, kaliteyi, hızı Erdoğan getirdi. Erdoğan iktidara geldiğinde devlet memuruna maaş ödeyemez noktaya gelmişti. Ekonomik ve siyasi açıdan çökmüş bir devletimiz vardı. Sayın Erdoğan devleti yeniden ayağa kaldırdı. Anadolu halkına yeniden büyük bir güven verdi. Bizlere ayağa kalkın, kendinize gelin dedi. Daha sonra Erdoğan halkın büyük bir teveccühüyle Cumhurbaşkanı oldu. Buradan da hizmetlerine devam ediyor. Cumhurbaşkanımızdan sonra göreve gelen Sayın Ahmet Davutoğlu hizmet bayrağını devraldı. Erdoğan'ın sonrası acaba hizmetler yürür mü deniliyordu. Ahmet Hoca gece gündüz çalışarak hizmet bayrağını başarıyla taşıyor. Başbakan seçim öncesi çok büyük projeler açıkladı. Bu projeler eski Türkiye olsa onlarca yılda bitirilemezdi. üç ay içerisinde çok büyük projeler gerçekleştirildi. Bu noktada Başbakan Yardımcısı Lütfü Elvan Bey'e teşekkür etmek lazım. Yatırım ve reformların takibinde gece gündüz demeden çalıştı. Çok büyük hizmetlere katkı verdi. Peki bu üç ayda neler mi yapıldı? Asgari ücret bin üç yüz T L oldu. Acaba olur mu, yaparlar mı deniliyordu. Gariban vatandaşın daha iyi koşullarda yaşaması için asgari ücrete büyük zam yapıldı. Ülkemizin sosyal devlet olma yolundaki adımlarına katkı verildi. Emekliye zam vereceğiz denildi. Bütün emekliler zam aldılar. Gençlerin iş kurması için hibe ve teşvikler verilmeye başlandı. Artık gençlerimiz memur olmak için, işçi olmak için sınav kuyruğuna girmeyecek, kendi işini kuracak. En büyük devrimlerden birisi de taşeron işçiler konusunda yapılıyor. yüz yirmi bin işçi kadroya alınacak denilirken bu sayının yedi yüz elli bine ulaşması gerçekten çok büyük bir heyecan oluşturdu. Köle gibi çalıştırılan taşeron işçilerimiz artık izne kavuşacak, sendikaya kavuşacak, maaşları düzelecek, işveren istediği zaman işten atamayacak. Devletin güvencesine kavuştular. İstanbul'u İzmir'e bağlayacak olan Kocaeli Osman Gazi Köprüsü bitirildi.
Bu köprü dünyanın dördüncü büyük köprüsü oldu. Yavuz Sultan Selim Köprüsü bitirildi. Geziciler bu köprülere karşı çıktılar. Bu hizmetler yapılmasın dediler. Hükümeti bile devirmeye kalktılar. Ama nafile, hizmet kervanı yoluna devam etti. Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın başlattığı bu büyük projeler Ahmet Bey zamanında başarıyla tamamlandı. Bu hizmetler başarıyla yapılırken bazı dedikoducular, kulisçiler çıkıyor fitne üretiyor. Bölgemiz ateş çemberinde yanıyor. Tek istikrar adası Türkiye ve AK Parti. Bu iki yapıya zarar vermek için bir takım fitneler yayıyorlar. Hocayı eleştiriyorlar. Oysa bu davanın birlik ve bütünlüğüne ihtiyacı var. Bu dedikoduların bir anlamı da yok. Hükümet çalışıyor. Hoca başarıyla görevini yapıyor. Bizler de Cumhurbaşkanımıza ve Başbakanımıza da dua ediyoruz. Gerisi lafı güzaf.